Gel kızım. Gel bakalım. Gel. Otur. Evet. Tabii, e, yani verilen emeklere üzülüyorum. Harcanan paralara üzülüyorum. E, sizler de ben gerçekten bu videoları hazırlamamdaki sebep kıyaslayabileceğiniz şeyleri en azından görün. İlla tabii ki benim e, yavrularımı hep sahiplenin vesaire öyle bir şey söylemiyorum tabii. E, herkes kendi karar verecek. Herkesin kendi fikri, ona bir şey tabii ki diyemem. E, diğer arkadaşlarımız da, çünkü bu işi iyi yapan arkadaşlarımız da var. Birkaç arkadaş. E, ama niye birkaçın üstüne çıkmayalım? Yani yüzlerce arkadaşımız iyi köpekler üretsin. Daha çok insan daha iyi köpekler olsun. Dobermanları olsun. Ben bunun peşindeyim ama tabii kendimden sorumluyum ve yavru sahiplerimden sorumluyum. Onun için ben sizlere elimden gelen en iyi e, yavruyu üretmeye her zaman çalışacağım. E, kendinize iyi bakın. Videolardaki aksilikler için e, kusuruma bakmayın. Birleştirmeler yapmaya çalışacağım. E, artık onu hoş görün. Ona yapacak bir şey yok. Önemli olan buradaki bilgiler, e, görseller. E, kendinize iyi bakın. E, Doberman'la kalın. Hoşça kalın. Aferin benim.